Arkadaşlar günaydın. Ee, bu konumuzda son zamanlarda en çok e, forumlarda ve normal Microsoft'ta soru cevap şeklinde e, yazılan bir konuya değineceğiz. Şimdi arkadaşlar e, Windows Defender'ı çalıştırdığımız zaman şöyle arka planda şu an benim görev yöneticimde yok çünkü ben bunun e, ayarını nasıl yapılacağını size göstereceğim için sizde de görev yöneticisinde çıkmayacak. Arka planda e, işlemciyi çok sömüren, e, RAM'i çok sömüren e, bir hata var. Yani hatadan kastım şu. Windows Defender güvenlik duvarı çalışıyor. Siz bunu kesinlikle kapatamıyorsunuz. Ne Regedit'ten e, ayarını yapmanıza rağmen kapanmıyor. Ne görev yöneticisinden işlemi durdur deyince kapanmıyor. Ne de Windows Defender'ı e, kendi ayarlarından durdur deyince kapanmıyor arkadaşlar. Şimdi bunun sorununu e, bayağı bir araştırdım. Yabancı forumlardan baktım. Ondan sonra kendim e, birkaç şey yaptım. Ancak öyle çözebildim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi şu hatayı şimdi bakın zaten birçok konu var bu konuda arkadaşlar. Şimdi buradan ayarlardan buradan kapattığınız zaman ama devre dışı bırakılmıyor. Regedit'ten ayarlarını da yapsanız arka planda çalışıyor. Görev yöneticisini engelleyemiyorsunuz. E, Microsoft'un e, soru cevap kısmında da buna benzer çok soru sorulmuş ve bu e, Defender güvenliğinin artık kapanmayacağını, arka planda çalışacağını, bunu zamanlayıcıyla haftada bir, ayda bir açabileceğini söylediler. Bunu nasıl yapacağını şimdi size söyleyeceğim, göstereceğim. Öncelikle aramaya görev zamanlayıcı yazıyoruz arkadaşlar. Görev zamanlayıcısına tıklıyoruz. Ardından karşımıza gelecek ekranda önce görev zaman kitapçılığını, ardından Microsoft, ardından Windows'u seçiyoruz. Şimdi burada e, Windows'ta kurulan dosyalar, kurulan ayarları buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bizim ayarımız ne arkadaşlar? Windows Defender. Aşağı iniyoruz. Şurada Windows Defender'ı gördünüz. Windows Defender'a tıkladığınız zaman şunu şöyle çekebilirsiniz. Şurada arama seçenekleri, e, tarama seçenekleri yazar. Bakın ben burada bunu altı sıfır bir iki bin tarihinden başlayarak her hafta pazartesi günü saat yirmi bir on dört saatinde ayarladım. Şimdi siz bunu nasıl ayarlayacaksınız? Normalde bilgisayarlarda bu otomatik her gün ayarlanıyor. Bunu çift tıklıyorsunuz üstüne. Bakın tetikleyicilere geliyorsunuz. Tetikleyicilere geldikten sonra yeni diyorsunuz. Var olan varsa düzenliyorsunuz. Bakın burada aylık, haftalık, günlük bir kez buradan seçiyorsunuz. Buradan saatleri de seçersiniz. Tamam dedikten sonra Windows Defender arka planda seçtiğiniz tarih itibariyle çalışıyor sadece. Şu an mesela Ben mesela seçmişim arkadaşlar. Ayın altısından itibaren her pazartesi günü yirmi bir on dörtte seçtiğim için şu anda görev yöneticimi açıyorum ve arka planda Windows Defender ile ilgili hiçbir şey yok. Bu, bu özellik Microsoft Windows'un getirdiği kesinlikle engellenemeyen bir özellik. Arka plandan durduramıyorsunuz. Regedit'ten ayarlarını yapsanız dahi bunu engelleyemiyorsunuz. Bu sürekli arka planda çalışacak. Arka planda çalıştığı için de hem işlemci hem RAM'de sıkıntı oluyor. Yani kullanım açısından daha e, yükseklere çıkıyor. Mesela şu an işlemcim yüzde üç. E, bu çalıştırdığı zaman yüzde otuza, yüzde kırka, bazen yüzde doksana çıkıyor. Bazen diskte sıkıntılar oluyor. Bu yüzden buradan tarihi seçiyorsunuz arkadaşlar. Varsa düzenliyorsunuz ki yok muhtemelen. Yeni diyorsunuz. Buradan günlük mü çıkacak, haftalık mı çıkacak, ondan sonra aylık mı çıkacak? Buradan seçiyorsunuz. Saatine dair her şeyi yazabilirsiniz. Buradan istediğiniz şeyi de yazabilirsiniz. Boştayken oturum açıldığında. Tamam dediğiniz zaman arkadaşlar bir daha bu hata karşınıza çıkmıyor. Yani hatadan kastım bu Defender arka planda çalışmıyor. Seçmiş olduğunuz günde bir, bir güne mahsus çalışıyor. Ondan sonra zaten ertesi gününe geçtiği için otomatik olarak arka plandan çıkıyor arkadaşlar. Bunun resimli de anlatımını yapacağız. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın.